Üç yıllık bir ilişkim vardı. Çok güzel gidiyordu. Evliliğe doğru gidiyordu. Seneye askerliğimi yapacağım. Askerlikten sonra e, yüzük takmayı düşünüyordum. Mutlu bir sonsuzluğumuz olacağını düşünüyordum. Fakat üç yılın sonunda büyük bir kırgınlık yaşattım ona. E, beni affetmesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Fakat e, affedemedi. E, ona da hak veriyorum. Affetmemesinde haklı. E, aldatma değil kesinlikle. Sadece kırgın. E, kırdım onu. E, beni affetmesi için çok yol denedim. Burada çok yol denedim. Buradan uzaklaştı. Başka şehirlere gitti. O şehirlere gittim. Affetmesi için e, son dört beş aydır uğraşıyorum ve son e, iki ayda benim şu halimi belki bir daha göremeyeceksiniz. Çünkü son bir buçuk ayda on kilo verdim. Beni görenler hep tombul böyle bilirler. Şu an e, yani şu an çok e, heyecanlandım. Beni affetmesini istiyorum. Tüm Adıyaman'ın önünde onu çok sevdiğimi dile getirmek istiyorum. Ee, Burcu'ya buradan seslenmek istiyorum. Burcu, seni çok seviyorum. Ne olur beni affet. Arıyor mu sizce? İnşallah açar.
Burcu bunun üstüne artık ne yaptın? Ne halt ettin? Açacak mı telefonunu? Benim telefonumdan arayalım.